Merhaba arkadaşlar. Yine Gaming Set ürünlerimizde devam ediyoruz. Sıradaki ürünümüz Claws marka Nexus Air V1 mouse'umuz. Bunu tanıtacağız. Kutuyla başlıyoruz. Kutu üzerindeki detaylı bilgilerle. 3 modu var. Hem dongle'ı var. 2.5 2.4 GHz. Bluetooth'la bağlanıyor. Bir de kablolu var. Kenarlarında yine belirtmiş. Arkada yine teknik bilgiler var. Kablomuz Type-C. 10.000 dpi'ye kadar da bize seçenek sunuyor. Kutu bu şekilde arkadaşlar. Kutuyu açarak başlıyoruz ürünümüzün tanıtımına. Evet, karşımıza tanıtım broşürü çıkıyor. Bu şekil. Bir kapak çıkıyor. Bu mouse'umuzun kapağı değiştirilebiliyor. Böyle mıknatıslı güzel bir kapak var. Kutudan başka ne çıkıyor? Mouse'umuzun kendi Type-C kablosu çıkıyor. Şu Type-C örgü kablo. Bir uzunluğuna bakalım. Bayağı bir metre kadar var. Yeter. Bunu da bir kenara koyalım arkadaşlar. Gelelim mouse'umuzun kendisine. Mouse'umuz bu şekilde arkadaşlar. Delikli bir yapısı var. Burada yine tuşlar var. Burada makro değiştirici tuşlar var. Pardon, DPI. Burada da tekerli tuşlarımız var. Alt tarafında işte USB ile kullanma var. Off durumuna getirdiği zaman kabloyla kullanabiliyoruz. En alta çektiğimiz zaman da Bluetooth'ta kullanıyoruz. Burada da dongle'ı var. Bu şekilde mıknatıslı bir yapıya sahip. Kendisi yerine oturuyor. Mıknatıslı değilmiş. Ya da ben öyle zannettim, bir bakalım.
Mıknatıslıymış. Ben oturtturamadım sanırım. Bu da böyle arkadaşlar. Hemen bir bunun bir açıp bakalım. Bu taraftan böyle görünüyor. Şunu tamam. Bu kapağın değiştirmesini de göstereyim. Bu şekilde mıknatıslı yerleri var. Özellikle bu yazın işimize yarayacaktır, elimizi terletmemesi için. Bu şekilde oturtabiliyoruz arkadaşlar. Tekrar yine eskisini takalım. Bunun bir de küçük bir yazılımı var arkadaşlar. Onun üzerinden de şeyini değiştirebiliyoruz. Yazılımla ilgili ayarlarını. Onu size göstereceğim. Evet arkadaşlar, son olarak da bu mouse'un bir yazılımı var. Onu eklemek istiyorum videonun sonunda. Burada yine tuş atama ayarları var arkadaşlar. Yani çok detaya girmeyeceğim. Bilen biliyor zaten. Buradan yine kendinize profil oluşturabilirsiniz. Buradan DPI ayarlarınızı yapabilirsiniz. Yine buradan tuş ekleme, makro tuşları ekleme falan hepsini yapabilirsiniz. Burada da yine ışık ayarlandırmalarını yapabilirsiniz. Bizimki şu an Rainbow'da kayıtlı. İsteyen hızını, ayarını düşürebilir. Çeşitli ayarlar var arkadaşlar. Burada yine şarj göstergemiz var. Mouse'u biz çok beğendik. Güzel, çok hızlı. Oyunlarda da çok verimli. Almak isteyen arkadaşlara tavsiye ederiz. Güzel bir ürün. Fiyatı da öyle çok yüksek bir, abartılı bir ürün değil. Alacak arkadaşlara tavsiye ederiz. Bir sonraki üründe görüşürüz arkadaşlar.